Şu şeydeymiş o Bingöl'de. Elazığ Şarjör Bingöl'de.
Temizleyecekler yani.
Silvan Komando Bingöl'den çıkamıyor doğru düzgün. Şuradan bir yerden geçiş var mı Cebrail?
Var da ben hiç geçmedim ya.
Ben de geçmedim, bulamadım dedim.
Devre. Temizleyecekler mi oraları? Dedim ben size temizleyeceğiz. Doğu dönüşünde Tunceli'ye falan dönebilirsiniz. Değil mi? Faruk abi.
Biz temizleyeceğiz.
Tertemiz. Acıya kullanın.
Komutanımla gidiyoruz. Beraber ortak operasyon.
Yani onları karıştırmayın. Çok iyi olacağını zannetmiyorum.
Gelin biz de seyredelim gelini gelini.
Biz de temizlediğimiz kadar temizleriz ya. Arada temizleriz de. <laughs> Bu ayrı.
Sason hatırası çekiyorum. Gelin biz de seyredelim.
Ya böyle lan Mahmut.
Mammo, halakro. O yavşak kaydı gördün mü? Kasten kaydı. Fatma ana
Çekiyor mu şu an kamerayla?
Evet. Tabii.
Ne işin var çekiyorum, boş ver.
Lazım olur. Hatıra. Çakmakçı'dan aldım onu o alet.
Al çekiyorum. Biliyorum. Saçma başka çekiyor.
Bizde Ermar.
Başka yer mi yok ya?
Devriye. El salla gizli kameraya.
<laughs> Gel sana gizli kameraya.
Hocam gizli kameraya el salla.
<laughs> Kamera gibi. Ya yok sen arayasın ya. Hep böyle antika işler uğraşıyor.
Bu orijinal.
<laughs>
Tövbe neazı billah.
Orijinal işler, orijinal.
Bizde Yunus Emre İlköğretim Okulu. Öğretmenler yok.
Çekmeyin komutanım bizi. Bu kadar da yani komutanım sivil olduğunu belli etme yani.
Ne diyorum başçavuşum. Şurası da bizde.
Ne yapıyorsun? Oğlum seni parayla mı verdiler lan sana? He?
Hayır, kadrom var benim burada.
Neyin var?
Kadrom.
Seni niye orada keskin nişancı ekip komutanı yapmamışlar?
Geleceksen Allah'ın izniyle. Biliyorsun son gelen kapı temizler, bilmem ayakkabı temizler değil mi?
Çok.
Var mıymış şu an orada keskin nişancı adam?
Var tabii. Hatta iki bin üçlü müymüş neymiş? Bizde Ziraat Bankası, tek banka Sason'un.
E, o seni niye vermemişler oraya diyorum ben.
Yankiler burayı soyabilir her an değil mi?
Değil mi? Seni niye vermemişler keskin nişancıya?
Ben niye versinler ya?